Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz sözcük türleri. Dilimizde sözcükler görev yönünden, tür yönünden ya isim veya isim soylu sözcüklerden, burada gördüğünüz gibi adıl, önat, belirteç, ilgeç, bağlaç ve ünlemden veya eylemlerden yani fiillerden oluşur. Sözcük türleriyle ilgili size sorulan sorularda işte farklı görevde kullanılmıştır, türü yönünden farklıdır tarzındaki sorularda hemen aklınıza bu tablo gelmelidir. Yani sözcük türü yönünden sizden istenen bir sözcük bu tabloda gördüğünüz gibi ya isim, ya zamir, sıfat, zarf veya edat, bağlaç veyahut da eylem görevinde kullanılacaktır. Bunun yanında sevgili öğrenciler, neden sözcük türleri denmiş bu konuya? Onunla ilgili bir bilgi vereyim. Sözcük türleri konusu daha önce ifade ettiğimiz gibi dilimizdeki sözcüklerin birer artist gibi rol değiştirmelerinden kaynaklanmaktadır. Yani bir yerde sıfat görevinde gördüğünüz bir sözcük bir başka yerde karşınıza zarf olarak çıkabilir. Hemen bir örnek verelim bununla ilgili. Örneğin iyi sözcüğünü ele alalım. İyi sözcüğünün önüne bir ad koyduğumuz zaman burada iyi sözcüğü tür yönünden, görev yönünden sıfat görevinde kullanılmıştır. Ancak aynı sözcüğü şu şekilde kullandığımızda öğrenci iyi çalışıyor şeklinde cümle içerisinde kullandığımızda bu kez iyi sözcüğü eylemin anlamını etkilediği için görevi değişmiştir, türü değişmiştir ve zarf görevinde kullanılmıştır. Gördüğünüz gibi iyi sözcüğü sıfat görevinde kullanılırken rol değiştirmiş ve cümlede zarf görevinde kullanılmıştır. İşte bundan dolayı sözcük türleri konusunda sözcüklerin görevleri, türleri, fonksiyonları üzerinde duracağız. Şimdi sözcük türlerinin ilk konusu olan isimlerle konumuza devam ediyoruz. Sevgili öğrenciler, ad veya isim Sözcük türlerinin ilk konusudur. Peki ad veya isim neye denir? Varlıkları tek tek veya cins cins karşılayan, onların değişik özelliklerini bize tanıtan sözcüklere ad ya da isim diyoruz. Burada hemen şunu belirtelim. Dünya üzerinde her bir varlığın mutlaka bir adı, bir ismi vardır. Adsız bir varlıktan, nesneden söz edilemez. Buna göre ad varlıklara verilişine göre sınıflandırılabilir. Varlıklara verilişine göre sınıflandırdığımızda ise isimleri iki ana başlıkta inceliyoruz. Bunlardan birincisi tür, yani cins isim, ikincisi özel isim. Tür ya da cins isim neye denir? Aynı türden varlıkları karşılayan isimlere cins isim diyoruz. Örneğin şehir, ülke, dil, dağ, kitap, insan gibi sözcükler cins isim olarak karşımıza çıkıyor. Peki özel isim nedir? Özel isim bir tür içerisinde sadece tek bir varlığı karşılayan isimlere de özel isim ya da özel ad diyoruz. Burada pozitif bir transferle yazım konusunda özel isim çeşitleri üzerinde duracağımızı hatırlatmak istiyorum. Bu örneklerde olduğu gibi İzmir, Brezilya, Rusça, Uludağ, Mavi ve Siyah, Murat gibi isimler özel isimdir. Tek bir varlığı karşılar. Ama bunun dışında cadde, sokak, meydan, mahalle gibi sözcüklerin özel isim olarak kullanıldığını, şehir, dağ, bayır gibi sözcüklerin özel isim olarak kullanıldığını belirtelim. Bunlarla ilgili ayrıntıları ilerleyen konularda, daha doğrusu yazım konusunda sizlere anlatacağım. Değerli arkadaşlar, varlıkların sayılarına göre isimlerin sınıflandırılmasında 3 ana başlık görüyoruz. Varlıkların sayılarına göre isimler 1. Tekil ad, 2. Çoğul ad, 3. Topluluk adı olmak üzere 3 bölümden oluşuyor. Tekil ad, sayıca tek bir varlığı karşılayan isimlerdir. Sayısal yönden bir teklik söz konusudur. Örneklerimize bakalım. Sayfa, çiçek, hüzün ve ümit gibi sözcükler burada tekil olarak kullanılmış.
Çoğul ad sayısal yönden birden fazla varlığı karşılayan isimlerdir. Burada hemen şunu belirtelim. Dilimizde çoğulluğu sağlayan tek bir ek vardır. O da ler, lar ekidir. Bu ek eklendiği isimlere, eklendiği sözcüklere çoğulluk, sayısal yönden çoğulluk anlamı da katar. Ancak bunun yanında örneklerde gördüğünüz gibi sayfalar, çiçekler, hüzünler, ümitler, burada sayısal çokluk söz konusu. Bunun yanında ler eki eklendiği sözcüğe sayısal çokluğun yanında değişik anlam ilgileri de katabilir. Örneğin çocuk ateşler içinde yanıyor. Böyle bir cümlede ateşler sözcüğünde ler eki eklendiği sözcüğe abartı, abartma, mübalağa anlamı katmıştır. İşte onu görünce dünyalar benim oldu cümlesinde olduğu gibi dünyalar sözcüğünde de ler eki mübalağa, abartma anlamındadır. Yine şöyle bir cümlede yarın teyzemlere gidiyoruz. Bu cümlede teyzemler sözcüğündeki ler eki aile anlamında gil yapım eki görevinin yerine geçmiştir değerli arkadaşlar. Teyzemlere, teyzemin ailesine anlamında kullanılmıştır. Bunun dışında ler eki benzerlik ilgisi kurabilir. Örneğin bu ülkenin Fatihlere, Yavuzlara, Atatürklere ihtiyacı var cümlesinde ler eki benzerlik ilgisi sağlamıştır. Bir başka örnekte Yusuf 5 yaşlarında sevimli bir çocuktu dediğimizde buradaki ler eki cümleye yaklaşık civarında anlamı katmıştır. Sevgili öğrenciler, üçüncü olarak topluluk adından söz edeceğim. Topluluk adı şekil yönünden tekil olduğu halde anlamca çokluk ifade eden isimlerdir. Burada Şunu söyleyebiliriz, birden fazla varlığın bir araya gelerek oluşturduğu grupları karşılayan isimlerdir de diyebiliriz topluluk isimlerine. Örneğin takım, komisyon, kurul, millet, ordu gibi sözcükler topluluk ismi olarak kullanılır. Cümlemize baktığımızda, örnek cümlemize, jüri gönderilen şiirleri değerlendirip birinciliği bu öğrenciye verdi cümlesinde burada jüri sözcüğü topluluk ismi olarak kullanılmıştır. Değerli arkadaşlar, topluluk isimleri çoğul eki de alabilir. Örneğin millet kelimesine ler çoğul ekini getirebiliriz. Millet, milletler şeklinde kullanabiliriz. Aynı şekilde ordu, ordular şeklinde de bir topluluk adı çoğul eki alarak kullanılabilir. Değerli arkadaşlar, isimlerin sınıflandırılmasında varlıkların maddelerine göre isimler, varlıkların maddelerine göre adlar konusu üzerinde duracağız. Bu bölümde iki ana başlıkta incelenir. Bunlardan birincisi somut ad, ikincisi soyut ad. Değerli arkadaşlar, somut ve soyut sözcüklerini daha önce sözcük anlamı konusunda anlatmıştık. Bununla ilgili anlam boyutuyla ilgili size bilgi vermiştik. Şimdi tür yönünden somut ve soyut isimler üzerinde duracağız. Somut isim sizin de bildiğiniz gibi 5 duyuyla algılanabilen, 5 duyudan en az biriyle hissedilebilen isimler somut isim olarak adlandırılır. Örneklerimize baktığımızda ışık, görme, ses, işitme, koku, koklama duyularıyla algılanan isimlerdir ve bunlar somut isimdir. İkinci olarak soyut isim ya da soyut ad, beş duyuyla algılanamayan, hissedilemeyen ancak varlıkları kabul edilen isimlere soyut isim adı veriyoruz. Örneklerimize baktığımızda sevgi, akıl, cesaret, hüzün gibi sözcükler beş duyuyla algılanamaz ancak bu sözcüklerin varlığı kabul edilir. Bunlar soyut adlardır.